Evet, kayıttayız.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Benim adım Halis Murat Demirel. Nadide Kulübümüzün nadide olmayan bir üyesiyim. Bugün sizlerle kask boyayacağız. Benim seçilmiş olmamın sebebi de garajın tasarımları ben ilgileniyorum. İşte bugün başkanımızın süper kaliteli kaskını boyayacağız. Evet, gördüğünüz gibi son model, her tarafı çizik. Olsun, toparlayacağız bakalım. Şimdi bunun için gerekli olan malzemeler sayıyorum. Kaskı siyah boyayacağız. O yüzden iki tane sprey boya değil, üç tane sprey boya. Çizgi yapacağız. Başkanımızın motoru da uyumlu yapmayı düşünüyoruz. O yüzden bir tane gri boya. Vernik. Şöyle şu şekil. Bir de garajda tabii her şey olduğu için fazladan bir verniğimiz daha var. Ayrıyetten maskeleme yapacağız. O yüzden kağıt bant çok önemli. Kağıt bandı kesmek için jilet. Onun haricinde ilk baştaki şeyimiz de bu. Eğer zımparalarken kaskı ananıza söven bir insanın kafası olarak düşünürseniz işlem daha hızlı bitiyor arkadaşlar. Denendi, onaylandı. Şimdi olay şu. Zımparayı yırtmamız lazım. Bu kadar büyük kullanılmaz çünkü. Olsun. Şimdi bazı davarlar şöyle yapıyor. Bu değil arkadaşlar. Bu yanlış. Oval hareketlerle yapmanız lazım. Bir de şimdi bu kaskların üzerinde bir tane katman var. Boyayı tutmasını, korumasını sağlayan. O katmanı alacağız. Yani kaskın içinden geçmeyeceğiz. Ovalleştirmeyeceğiz kaskı yani. Dokusunu bozmadan sadece matlaştıracağız. Bu şekilde. Şu. Şu. Tansiyon yükseldi sanki biraz. Bu şekilde her tarafını yapıyoruz.
Peki her kask modelinde bunu öneriyor musun yoksa değişiyor mu hani?
Tabii ki.
Şu an mesela mat bir boya üstüne yapıyorsun bunu.
Tabii ki. Hiç fark etmez. Her boyanın üstünde mat da olsa, parlak da olsa koruyan bir katman var. Arai. Keşke sponsorumuz olsa be. He? Yönetmenim yok mu?
O işlerle ben ilgilenmiyorum.
Niye?
Onu e, kaskını boyadığın insanla konuşman lazım.
Doğru. Zımparayı bitirdikten sonra tekrar buluşalım burada. Çünkü bu uzun bir işlem olacak. Görüşürüz. Evet. Şu an bitti zımparalama işlemimiz. Videonun başında dediğim gibi ince şekilde yaptık. Çünkü amacımız zaten boyayı kaldırmak değil tamamen. Çünkü zaten siyah boyayacağız. Şöyle mat gözüküyor zaten. İlk baştaki o parlaklık vardı üstünde. O kayboldu. Şimdi bunu yaptıktan sonra çoğu kişi burayı atlıyor. Bunun üstünü yıkamamız lazım. Yani silmemiz lazım. Mesela bu elimdeki zımpara boyamadı. Elimdeki kaskın kendi boyası toz olmuş haliyle. Şimdi kaskı sileceğiz. Bu kısmı isterseniz direkt hortumla yıkayarak da yapabilirsiniz. Yönetmen sever hortumla yıkamayı. Orası ayrı, şimdi girmeyeyim oraya. Oval hareketlerle yumuşakça. Alper Tiger kulakları çınlasın burada.
Yok, o ne diyordu?
Yumuşak hareketlerle yumuşakça.
Yok, e, çizgi çekmeye ne deniyor? Neydi o ya?
Lineer.
Heh.
Lineer şekilde.
Heh.
Şimdi herkes karakterine göre yaptığı için ben yuvarlak şekilde <laughs> yapmayı tercih ediyorum. Evet, before after. <laughs> Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Sigara içen içmeyen.
Her like bir T L. Haberiniz olsun.
Böyle bir şey yok ya.
Oğlum dur. Ayarlayacağız. Evet.
Ya biz mi veriyoruz, onlar mı veriyor bir T L'yi?
Onlar.
Ha. Ha biz beğeni atana bir T L vermiyoruz.
Oğlum biz niye zarar edeceğimiz işe girelim ki? Çok saçma olmaz mıydı?
Adamlar niye zarar etsin?
Bu beni ilgilendirmez. <laughs> Bu şekilde her tarafını. Başkanım çok güzel kafan ol ay kaskın olacak, haberin olsun. Kendisinin
Kaskın üstüne avatar çizgisi mi çeksek?
direkt ten rengi boyayalım mı? Kafası da ten rengi yapalım. Kel de başkanımız.
Lütfen. O kontrolünden geçmeden bu videoyu yayınlayamayız, haberin olsun.
Doğru.
Atıldı buralar.
Evet. Her tarafını sildik. Biraz da kendimi sileyim şimdi. Kişisel bakım önemli. Ne kadar boyayı da kendim gidip almış olsam da. Müthiş bir arkada kaliteli bir reji var. Harika, muazzam. Geliştirilemez.
Estağfurullah.
Evet, bu şekilde. Şu an parlıyor, onun sebebi güllü ıslak mendilden kaynaklı şu an. Zımparadan kaynaklı olduğu için matlaşacak birazdan. Şimdi maskeleyeceğiz. Ama başkanımızın kaskı inanılmaz kaliteli olduğu için kendisini bile bırakmıyor. O yüzden pedleri sökemedik. Vizörü bile zor söktük hatta. Şimdi şu alt kısmı dümdüz şekilde maskeleyeceğiz. Bir de bu kısmı maskeleyeceğiz. Bu şekilde. Başlıyoruz şimdi. Evet, geldim. Şimdi
Kağıt bant olduğundan ağzına gerek yoktu aslında. Elinle de halledebilirdin.
şobos. Şu şekilde arkadaşlar. Kenarlardan taşabilir. Kağıt bandın özelliği zaten üstten bastırdığınız zaman alt katmanın şeklini alması. Buradan zaten keseceğiz jiletle. O yüzden buralardan taşabilir yani şu şekilde. Alt kısım bu şekilde. Boya gelmesin diye bu şekilde maskeledik. Şimdi ön taraftaki vizör kısmını yapacağız. Şu şekilde.
İyi mi?
Efendim?
Gidebilir miyim? Var mı?
Gidebilirsin şu anda.
Kolay gelsin.
İzel'e bir alkış alabilir miyim bu arada? Maskeleme bitti. Çok güzel oldu. Yönetmenimin de eline sağlık. Yardım etti az buçuk. Sağ olasın. Kahven benden bugün. Şimdi boyayacağız. Nasıl gidiyor arkadan? Siyah sprey boya. Şimdi boyamadan önce biraz çalkalamamız lazım. Daha iyi gelsin boya diye. Tamam. Bir de direkt vurmayın üstüne. Boyayı bir açın. Havaya sıkarak veya herhangi bir yüzeye sıkabilirsiniz. Şöyle havaya sıkayım.
Tamam. Bir de şöyle bir şey var. Şunları bir aşağıya alalım önce. Şimdi bazıları çok yakından sıkıyor ya da çok uzaktan sıkıyor. Yakından sıkarsanız çok olacağı için akmaya başlar. Yani düz bir zemin olsa bile boya tutmayacağı için üstüne boya oynamaya başlıyor. Ne çok yakın ne çok uzak. Uzaktan sıkarsanız da hem boyanız ziyan olur yani mantıken. Çünkü toz oluyor havada. Bir de sıkarken düz sıkmayın ya da şu şekilde sıkmayın. Şu şekilde. Lineer hareketlerle.
Sebebi ne?
Sebebi şu. Şimdi şöyle sıktığın zaman bazen ayarlayamıyorsun. Ya buraya fazla basınç yapıyorsun parmağınla ya da fazla yakın uzak oluyor. Yani makine olmadığın için sen hep bu şekilde yapamazsın. Düz zemin olsun mesela şuraya yapıyor olsam ben buraya sıkarım bu şekilde. Çünkü düz bir zemin. Ama bunun aynı olmadığı için, stabil olmadığı için zemin, hani oval olduğu için teşekkür ederim.
Oval.
Bu şekilde değil de şu şekilde sıkmak daha mantıklı. Şimdi başlıyoruz. Bu arada yaparken güneş gözlüğü falan takmayın arkadaşlar. Bazıları işte hava açık alanda falan yapıyorlar. Ben de normalde takıyordum, çıkardım. Çıplak gözle görmeniz daha iyi. Mesela bir yönetmen de zımparalarken mesela yardım etti bana, gözlük taktı. Ama helal olsun, Şahin gibi gözleri var, soy ismi gibi. Her yeri eşit yapabildi. Şimdi başlıyoruz. Bir de arkayı boyayıp yan tarafa geçmeyin. Bu şekilde başlayın her tarafa. Çünkü dediğim gibi hani herhangi bir makineyle yapmadığınız için her tarafın eşit olması lazım. Şimdi başlıyoruz. Bismillah. Editörümüz. Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
İyi değilim.
Neden?
Ses kaydı.
<laughs> Zort.
Bunu e, açık alanda yapmalıyız. Bunları belirtsem.
Ya aslında açık alan iyi değil çünkü rüzgar olabiliyor bazen. Ne bileyim toz toprak kalkabiliyor. Ben bu işleri yaparken evimin altında garajım var benim. Motorumu da oraya koyuyorum. Kapalı alanda küçük, ne kadar küçük olursa o kadar iyi. Yani kapalı alan, küçük alan, bir de ıslak zeminde yapmanız daha iyi. Islak zeminin sebebi de toz yani. Çünkü toz olduğu zaman mesela arka kısmı boyadım şu anda, yapışkan. Burada mesela toz kalksa yapışacak. Onu nasıl temizleyeceğiz?
Hı.
Oo, her şey yere düşmüş. Aa, telefon düştü. Küçük aksaklıklar. Olabilir, olabilir. Sıkıntı değil. Bu tarafta güneş olduğu için bu tarafa alıyorum birazcık. Yönetmenim kadar keskin gözlerim olmadığı için.
Peki sen şu zamana kadar ne kadar kask boyamışsındır?
Şöyle söyleyeyim, benim iki tane kaskım vardı şu an kullandığım kask haricinde. Onları boyadım. Bir tane arkadaşıma boyadım. İki tane de müşteri şeklinde para kazandım yani. O şekilde.
En zorlayan kask modeli hangisiydi?
En çok zorlayan kask modeli, benim bir tane Harley kaskım vardı. Her tarafı hava kanallıydı. O çok yoruyordu beni. Çünkü hava kanalı da şunlar yani, arkadaki kısımlar. Onlar çok yordu beni. Bir de ben onları söktüm. Çünkü ilk yaptığım kasktı. Biraz tedirgindim. Hem onun tedirginliği hem de bundan da daha detaylı bir kask olduğu için o beni çok yormuştu.
Peki hani çizim olarak en zorlayan kask hangisiydi?
Çizim olarak en çok zorlayan kask. Bir tane beyaz kaskım var. Ön tarafı açık. Ön tarafı açık olan kaskım biraz zorlamıştı. Çünkü onu spreyle yapmadım. Fırçayla yaptım. O biraz zorladı. Ben normalde zaten fırçayla yapıyorum. Hani Illustrator falan kullanıyorum. O yüzden o biraz zorlamıştı.
Hiç hayatında kask boyamamış bir insana ne önerirsin ilk olarak?
Abi deneyin.
Yapmamasını.
Yok yapsınlar.
<laughs>
Abi deneyin. Mesela ben de çok fazla mahvettim. O dediğim Harley kaskım mesela ben üç kere boyadım. Ve üçüncü de güzel oldu. Yani bir şeyleri yapmadan abi güzelleştiremiyorsunuz maalesef. Deneyin abi. Çekinmeyin de bu arada yaparken. Yani ben bunu yapıyorum, çirkin olacak. Yok şurasını şöyle yapayım demeyin. Çirkin olsun abi, boş ver. İlkin günah olmaz derler değil mi yönetmenim?
Kesinlikle.
Sprey boyamız da bitmek üzere.
Üç kutu var ya.
Masraftan kaçmadık bugün. Yeri nerede?
Şu an başkan ağlıyor. Yavaş yavaş.
Evet başkan yavaş yavaş sık diyor. Olsun. Başkanımız bonkör bir insan.
Bedel ödendi.
Ödeniyor şu an. Hala ödenmekte. İlk başta yaptığım şeyi yapıyorum. Evet başkanımız yaklaşıyor. Hızlı bitiriyoruz videoyu. Başkanımız geldi. Bir alkış alabilir miyim başkanımıza?
Teşekkür. Merhaba.
Hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk. Mat olmuş bu.
Evet, mat yapıyoruz.
Başkanım üzeriniz beyaz, siyah boya gelmesin. Lütfen.
Evet başkanım lütfen. Durup dururken atılmayalım kulüpten, değil mi? Başkanım nasıl gidiyor?
Güzel, beğendim. Parlak demiştim ama mat olmuş.
Olacak, hepsini halledeceğiz.
Tam bir sanayi ustası gibi. Ne istesem yapıyor. Kendi istediğini yapıyor.
Tabii. Sanatçıyım ben.
He, sanatçı sanatçı. Ha, çıkarmışsınız vizörü.
Evet çıkardık.
Bravo. Zor oldu mu?
Yo, hiç, hiç yani yormadı yani.
<laughs>
Ee, şu an güncel değeri ne acaba kaskın?
Kırdınız mı?
Yok hayır. Ee, yani fiyat değeri ne?
<laughs>
Pahalı.
Ne kadar mesela?
Yani şu anda Access iki belki bulamazsın ama herhangi bir Arai'yi on binden aşağı alamazsın.
on binden aşağı. Biz de bu yüzden ötürü çıkartırken çok zorlandık. <laughs> Çünkü hani bir sorun olmasın diye.
Peki vizörün nerede?
Ee, vizörünüz içeride, masanın üzerinde duruyor.
Onu sattık ya.
Sattın mı?
Ha.
Boyaları öyle aldık. <laughs>
Boş ver ya, vizörü ne yapacağız zaten? Değil mi ya?
Ben Alper'in kaskında vizörsüz kullanıyorum.
Barnaklama, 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 barnaklama.
Olur, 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 olur.
Ne olur ya? Barnak izi çıktı.
Lütfen bir şey söyleyeceğim.
Hallederiz.
Ustanın işine karışmaz mısınız?
Usta kafasına göre yapıyor. Bu yüzden usta.
Hepsinin bir çözümü var ya. Vernik aldı o kadar parlatmak için.
Bence çok kaliteli imza.
Bence de. Hadi.
Şimdi kurumaya bırakacağız. Biraz kurusun, sonra devam edelim. Tekrardan merhaba. <laughs> Şimdi kaskı boyadık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Eserimin adı Eli Belinde.
Çok kıymetli bir parçadır. Eli belindedir motifin adı. Samimiyetimle söylüyorum. Bunu dokuyan çocuk kör oldu ya.
Şimdi bir kat daha, iki kat falan attık. Şimdi bir kat daha siyah vuracağız.
Neden?
Ne kadar çok vurursan o kadar iyi olur.
Hı.
Evet, şimdi bitirdik tamamen siyah kaplamayı. Şimdi bahsettiğimiz gri çizgilerden devam edeceğiz. O yüzden de yine göstermiyorum markayı. Şu. Şimdi motorun üstündeki çizginin kalınlığı şu banttan biraz daha kalın ama o kadar kalın yapmayacağız. Çünkü bunu aynı şekilde yaparsak kaba durabilir. O yüzden şu ideal yani. Bunun kalınlığında bir tane siyah çizgi çekeceğiz. Bir de yanına bayağı bir ince. Onu da şu tarafa yaparım yüksek ihtimalle. Daha estetik duracağı için, bir de şurada şu parça olacağı için. Şöyle yani arkadan başlayacak. Bu arka kısımdan başlayacak öne kadar. Buradan da çene kısmında bitecek. Şimdi o kısma geçiyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Şimdi bahsettiğimiz çizgileri yapmaya çalışıyoruz şu anda. Yapıyoruz daha doğrusu. Elimden iş geldiği için. Lineer şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Şu an kaskın aslında her yanını bantlamamız gerekmiyor mu?
Bantlayacağız zaten ama şu kısım düz bir çizgi olacağı için şöyle göstereyim.
Aha.
Önce bu kısmı halledeceğiz. Şu kısma zaten bant yapıştırmayacağım. Yani gerek yok. Buraya kocaman bir gazete olur. Ne bileyim bir kağıt olur. Ambalaj şeklinde kapatacağız o tarafı.
Öyle mi?
Hı hı.
Şimdi mesela biz sprey boya yaparken kasklardaki havalandırma kanallarında açık veya kapalı bırakmamız önemli bir etken mi?
Tabii. Ya şöyle, sprey boyanın birazcık yapışkan bir özelliği var. Yani ben çok desteklemiyorum hani kapatmayı. Çünkü zaten her türlü içine girecek. Bir de bu parçayı sökmeniz gerekiyor. Bu parçayı söktükten sonra da şimdi adamlar zaten bu parçayı ekstra yapıştırmışlar. Hani bu kısım, şu arkadaki spoiler kısmı, bunlar birleşik parçalar değil. Hani fabrika kadar sağlam yapıştırabilirim diyen elemanlar varsa yapıştırsın.
Buyursun gelsin.
Buyursun gelsin. Kaplamamızı yaptık. Son bir kez şu kritik kısmı kontrol ediyorum. Yine müthiş kaliteli boyamızla devam ediyoruz. Başkan yardımcım gelmez misiniz? Başkanım geliyor onun yerine. Evet.
Başkan yardımcılığını da ben yapıyorum bugün.
Kendisi çok heyecanlı şu an.
Kaskım benim kaskım boyandığı için.
Ama güzel olup olmayacağından da güvenmediği için biraz.
Sana hiç güvenmiyorum.
Değil mi? Şaşırtayım seni şimdi.
Şaşır.
Efsane!
Sık artık be adam. Gerildik burada.
Video böyleymiş değil mi? Bitmiyormuş.
<laughs> Al sana A T M.
Boyamıyormuşum aslında. Alttan başlıyoruz. Bir şey değil mi? Boya çok iyi.
Çok çok.
Çok güzel bu arada.
Mükemmel mükemmel. Hmm.
Boya kapatmıyor ki.
Çok kaliteli boya.
İleride çek.
Boyamıyor oğlum, boyamıyor.
O kadar kaliteli ki.
Boyamıyor işte, sen düşün.
İşte bir info vereceğim.
Boyuyor.
Şimdi bunlar gümüş boya, krom boya, altın sarısı boya. Normal boya pigmenti gibi değil bunların boyası yani. Bu biraz daha yağ gibi. O yüzden şey yapmayın. Şimdi bunlar ekstra parlak boya olduğu için kendinden vernikli bunlar. Hani sıktın, normal boya kurur biraz matlaşır ya. Öyle değil bunlar. Hani sıktıktan sonra matlaşmadığı zaman kurudu zannedip bir daha üstüne sıkmayın. Çok aldanan var. Yanımda başkanım var. Kaskını öyle mahvetti. Evet, şimdi bu tımarhane gibi gözüken yer. İnce çizgiyi çektik. Halis Bey'in muhteşem değişimi.
<laughs> Şey var ya, bir tane program vardı. Kel bir adam sunuyordu işte, mimar.
Selim Bey, Mimar Selim.
Ha. Aaaa! Diye giriyor ortaya.
Aa! Evet. Vuruyoruz. Her zamanki gibi.
Vurma!
Lineer şekilde lineer boyamızı boyadık.
Beklemedeyiz yine.
Bekleyeceğiz. Vernik süreceğiz şimdi. Kesinlikle. Bir saniye. Son rötuşlar. Tamam. Evet arkadaşlar. Kask boyama videomuzun ilk hayırlı olsun. Eğer beğenirseniz sonraki serilerde gelecek kask boyanmasını isteyen arkadaşlar var zaten garajda. Hepsi beleşe getirmek istiyor boyayı bir şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Hem kaskı hem videomuzu. Tekrardan teşekkür ediyoruz her şey için. Like atıp abone olmayı unutmayın.